Merhaba değerli dostlar. Ee, bugün on altı Kasım günlerden pazartesi. Hepinize iyi günler diliyorum. Ben Doktor Hüseyin Enginsoy. Sizlere sık sık poliklinikte başımıza gelen neden gözüm seyiriyor, ne, neler yapmam lazım, bu konuda ne gibi e, uygulamalar yaparsam göz seyirmem geçer diye pek çok hasta e, bizlere şikayetlerde bulunmakta ve bizlere başvurmaktadır. Bugün sizlere konum bu olacak. Kabaca e, önce gözlük muayenesini yapıyoruz. Herhangi bir gözlük ihtiyacı var mı yok mu? Bunun dışında e, herhangi bir e, laboratuvarda B on iki eksikliği var mı yok mu? Onlara da bakıyoruz hep. E, iyi bir anamnez alıyoruz hastamızdan ve bu bilgiler ışığında ona göre hastalarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Gerçekten hayatımızı rahatsız eden bir durum göz seyirmesi. Bazen tikle de karıştırılıyor. Bu konuda hastalarımız mağdur ve şikayetçi oluyorlar. Eğer böyle bir rahatsızlığınız varsa mutlaka en yakın mesafedeki göz hekimine başvurabilir ve ondan gerekli bilgi ve tedaviyi alabilirsiniz. Evet, bugünkü konumuz dediğimiz gibi göz seyirmesi. Evet. Göz seyirmesi gerçekten önemli bir konu ve tedavi edilmesi gereken bir durumdur. Biz bugün göz seyirmesinin genel tanımı, nedenleri, niçin oluyor, tedavi yöntemleri, genel tanıtımı, bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle şunu açıklayalım. Göz seyirmesi nedir? Göz seyirmesi halk arasında çeşitli olumlu ya da olumsuz anlamlar yüklenmiş olsa bile esasında göz kasları ile alakalı bir sağlık sorunudur. Tıbbi adı miyokimi olan göz seyirmesi, göz kapağı kaslarının genellikle orbicularis oculi adı verilen kasların istemsiz tekrarlayan spazmları yani kasılmaları durumudur.
Oldukça yaygın görüldüğü için halk arasında e, bir tıbbi sorun olarak görülmez. Ancak uykusuzluk ve yorgunluk haricinde e, çeşitli göz hastalıklarının emaresi olabilir. Göz seyirmesi olan bireyler için durum belirgin olsa da bazı durumlarda göz kapağı başkaları tarafından fark edilmeyecek kadar hızlı seyirebilir. Göz seyirmesi genellikle üst göz kapağında görülür. Ancak hem üst kapak hem göz altı seyirmesi olarak da görüldüğü vakalar da mevcuttur. Sağ göz seyirmesi veya sol göz seyirmesi arasında herhangi bir belirgin bir fark gözlenmiyor. Göz seyirmesi tipik olarak birkaç saniyede bir tekrarlayan halde bir veya iki dakika boyunca görülür. Çoğu vakada göz kapağı kasılmaları çok hafiftir ve göz kapağında hafif bir çekilme gibi hissedilir. Ancak daha ağır vakalarda göz kapağı bütünüyle e, kapamaya yol açacak kadar güçlü spazmlar yaşanabilir. Bu blefarospazm adı verilen farklı bir durumdur. Göz seyirme ataklarının belirli bir periyodu yoktur. Seyirme atakları birkaç gün boyunca gelip gidebilir. Ancak haftalar, hatta aylar boyunca herhangi bir seyirme emaresi de görülmeyebilir. Göz seyirmesi genellikle ağrısız ve zararsızdır. Ancak günlük yaşam içerisinde rahatsızlığa yol açabilir. Göz seyirmesi birçok vakada genellikle bir tedavi gerektirmeden kendi kendine düzelebilir. Ancak nadir vakalarda özellikle aynı zamanda e, yüzün ve diğer kısımlar, kısımlarında seyirmeler veya kontrol edilemeyen uzuv hareketleri görülüyorsa göz seyirmesi kronik hareket bozukluğunun erken bir uyarısı olabilir. Nedenlerine baktığımızda göz seyirmesi neden olur? Göz seyirmesinin nedeni e, birey tarafından her zaman kolayca belirlenebilir değildir.
Çok nadir durumlar hariç daha ciddi bir sorunun emaresi olmamasından dolayı genellikle göz seyirmesinin sebebi araştırılmaz. Peki göz sebebinin başlıca sebepleri nelerdir? Bunları size izah edelim. Hem bunlar sebep hem tetikleyici unsurlardır. Birincisi uykusuzluk, ikincisi yorgunluk, üçüncüsü alkol, tütün veya kafein kullanımı, dördüncüsü alerjik tepkime, herhangi, herhangi bir e, alerjimiz varsa, beşincisi göz çevresindeki enfeksiyonlar, altıncısı güneş, rüzgar ve toz gibi çevresel faktörler, yedincisi kornea çizikleri, sekizincisi fiziksel efor, dokuz göz kapağının zorlanması ve çarpmalar, on göz tahrişi ve göz kuruluğu. Göz kuruluğunu da unutmamak gerekir. Sürekli ve ara vermeden filtresiz bilgisayar ekranı kullanımı, bu da göz seyirmelerini tetiklemekte. Kullanılan ilaçların e, yan etkileri, bunlar da gözde seyirme yapmakta. Bunun dışında stres, aşırı heyecanlı ve panik olmamız, seyirmelerin kronikleştiği yani sürekli hale geldiği vakalara iyi huylu blefarospazm adı verilir. Bu kronik ve kontrol e, edilemeyen göz kırpma durumu tipik olarak her iki gözü birden etkiler. İyi huylu blefarospazm orta yaş ve sonrasında daha yaygın olarak görülür. Kadınlarda erkeklere kıyasla daha yaygın olarak görülmekte olan bu durumun kesin nedeni bilinmemektedir. Ancak aşağıda listelenen durumların kasılmaları neden olabileceği düşünülmektedir. Bu alışkanlıklar da gözde istemsiz kasılmalar yapabilir. Bunlar aşırı alkol, bolca kahve içiyorsak, çay içiyorsak, yani kafein kullanımı, blefarit kirpik iltihabı yani göz kapağındaki iltihaplanma, çevresel faktörler, bunlar güneş, hava kirliliği, rüzgar ve toz gibi, her türlü tütün kullanımı, Işık hassasiyeti, konjüktivit yani göz yangısı, kuru gözler, stres, bunlar da oldukça göz kapağımızdaki istemsiz seyirmeleri tetiklemekte. Yorgunluk, İyi huylu blefarospazm göz seyirmesinin aksine tedavi edilmezse zaman içinde ne olur? Ağırlaşır.